Efendim, Peygamberimiz Efendimiz duaların kabulü için bir kavramdan söz ediyor. Bir sıfat, bir isimden söz ediyor. Bu İsmi Azam olarak geçiyor. Yani Allah'ın büyük isimlerinden, hatta en büyük isminden söz ediyor. Eğer dualarınızı bu en büyük isimle beraber yaparsanız kabul olma ihtimali yüzde yüz artar mealinde sözleri var. Bunun için zamanın Müslümanları bu ismi azamı öğrenmek için çok çaba sarf ediyorlar. Ancak Peygamberimizin sözüyle bunun saklandığı, gizlendiği, Allah'ın bunu açık etmediği, gizlemeyi murad ettiği hususunda bilgiler var bize ulaşan. Daha sonraki alimler de bu konu üzerinde çalışıyorlar. İsmi Azam olabilecek seçenekleri sıralıyorlar. Allah ismi azamdır, işte La ilahe illallah ismi azamdır, Rahman, Rahim vesaire diye sıraladıklarını biliyoruz. Ancak biz size bir başka şeyden söz edeceğiz bu sefer. Hu'dan söz edeceğiz. Hani eskiden dükkanlarda filan Osmanlı'dan kalma tablolar, çerçeveler vardı. Yahu diye yazan. Oradaki Hu Allah'ın isimlerinden biri Hu. Yahu'nun ismi azam olabileceği kanaati bende hasıl oldu. Zira Allah ismi azamı sakladı diyoruz. Siz bir şey saklamak istediğinizde nereye saklarsınız? Evinizin gizli saklı köşelerine. Ancak o sakladığınız kişi gizli saklı köşelere bakar ilk önce. Dolayısıyla sakladığınız şeyi bulmak onun açısından kolaydır. Ancak o sakladığınız şeyin bulunmasını istemiyorsanız en göz önünde bir yere atarsınız, ortalığa korsunuz. Hatta o adamın üzerinde bir yere iliştirirseniz asla bulamaz. Sakla, cüzdanınızı saklayacaksınız. Adamın sırtına iğneleyin. O adam yüz sene arar. O gömleği çıkarmadığı sürece sizin sakladığınız cüzdanınıza ulaşamaz. Bu anlamda ismi azamın da gizlendiği yerin bizatihi insanın kendi üzeri olduğu kanaatindeyim. Dedikten sonra konuyu şöyle geliştirelim. Biliyorsunuz İslam literatüründe hemen her şey, cansızdan insana kadar her şey Allah'ı zikrediyor. Rabbimiz bunun böyle olduğunu bildiriyor bize peygamberler aracı, peygamberimiz aracıyla. Her şeyi zikrediyor. Bu anlamda zaten İslam literatüründe secde eden ağaçlar, efendim konuşan taşlardan filan söz edilir. Hatta hemen aklıma gelmişken söyleyeyim. Ebu Cehil Efendimiz'e diyor ki, ah ya şu taşlar şahitlik etse sana daha kolay olacak sana inanmamız.
Efendimizin ona karşı verdiği cevap yerden iki taş alıp al bakalım şuna demek oluyor. Ebu Cehil o taşları eline aldığında taşların Peygamberimizin adını zikrettiğini işitiyor. Ve o zaman korkuyla fırlatıyor taşları. Ve diyor ki ya Muhammed sen görmeyeli sihirbazlıkta epey ilerlemişsin. Buradan hareketle Allah'ın adını zikretmeyen hiçbir şey yok. Her şey Allah'ı zikrediyor. Ne kadar? Sürekli. Taştan, topraktan başlamak üzere ağaca kadar. Her şey ve sürekli. Peki bu zikri, Allah'ın adını tekrar etmeyi, onu içselleştirme temrinlerini sürekli taşlar, kayalar, ağaçlar, mantarlar ve hayvanlar yaparken bunların arasında bu sürekliliği izale eden kimse yok mu? Var, insanoğlu. İnsanoğlu sürekli zikir halinde değiliz. Ara ara yapıyor. Yani dünyalık işlerimizden arta kalan zaman dilimler içerisinde kısacık kısacık yahut da konuşmalarımızın içerisinde geçiyor Allah lafzı veya ona benzer cümleler. O halde insanoğlu bu her şey her an Allah'ı zikrediyor postülatının dışına mı taşıyor? Öyle görünüyor. Ancak öyle olmaması kanaatindeyim. İnsan deyince bizim aklımıza gelen bütünü insan bedeninin. Oysa insan beyinden ibaret. Biz beynimiz kadar varız. Hatta beynimiz kadar da değil. Beynin üzerindeki korteks zarıyla sınırlıyız biz, kendimiz. Biz o korteksi kaldırıp toparlasak fındık büyüklüğünde bir topalak ortaya çıkacak. Biz oyuz. O kadar düşünüyoruz. Bizim bu beden içerisindeki varlığımız o kadarlık bir alanı kaplıyor. Onun dışındaki alan bizim üzerine bindiğimiz yahut da üzerinde taşıdığımız hücreler yığınından oluşuyor. Şöyle söyleyelim. İnsanoğlunun beyninde elli milyar hücre var, bedeninde seksen trilyon. Ancak elli milyar beyin hücresi de biz değiliz dedim biraz evvel. Korteks kadarız. Yani bir milyarlık bir hücre, belki daha az, bize ait. Biz oradan konuşuyoruz, oradan yazıyoruz, oradan söylüyoruz, oradan çekim yapıyoruz. Oradan hayatımızı idame ettiriyoruz. Hatta o oranın içerisinde kısa bir bölümde de Allah'la hemhaliz, ibadet ediyoruz filan. Diğer bölgelerimiz bizim üzerine bindiğimiz yahut da üzerimizde taşıdığımız irtibatımız beynimizin iç bölgeleriyle kurulan sınırlı bir irtibatla bağlı olduğumuz alanlardan oluşuyor. Bir nevi bize ait değil.
Yani taş gibi, toprak gibi, ağaç gibi, mantar gibi. Hani dedik ya biraz evvel, her şey taş, toprak, ağaç ve mantar ve hayvan sürekli Allah'ı zikrediyor. Bizim hayvan kısmımız ne yapıyor? Beynimiz insan. Beynimizin de korteksini insanın kendisi olarak değerlendirdik. Geri kalan kısma ne isim vereceğiz? İnsanın hayvan kısmı. O ne yapıyor? Diğer hayvanlar gibi. Yani sürekli zikrediyor. Mümkün mü? Evet. Ne söylüyor? Taşın, toprağın, kayanın söylemediği bir ismi. İsmi Azam'ı söylüyor. Hem de sürekli. Hem de buramızda. Diyerek. Yani insanoğlu sürekli zikir halinde mi? Evet. Uykuda da mı? Evet. Kalbin zikrini saymıyorum. Allah, Allah, Allah diyen kalbin zikrini saymıyorum. Nefesi söylüyorum. Biz her nefes alışverişimizde Allah, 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 hem dışarı hem içeri, hem dışarı hem içeri Allah adını haykırıyoruz. Da farkında değiliz. Soluk aldığımızı, oksijen teneffüs ettiğimizi filan zannediyoruz. Allah isteseydi oksijen aldırmadan da bizi yaşatabilirdi. Yaşatıyor da. Balıklar sudan alıyorlar oksijeni. Başka varlıklar, mantarlar nasıl soluyor şu anda bilmiyorum. Oksijeni nasıl aldıklarını bilmiyorum. Bizde de pekala eğer oksijense ihtiyacı olan zaten efendim vücudumuzun derisi bunu biz farkına varmadan emerdi. O zaman hu olmazdı. Ama Allah bize en yakın yerden, kafamızın bir bölgesinden, biz dediğimiz yerden, ağzımızdan biz başka şeyler konuşurken arka planda hu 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 dedirmeye devam ediyor. İşte hu'nun sırrı budur. Ve biz sürekli zikir halindeyiz. Ve bu videoyla ben size bunu anlatmış oluyorum. Nefes ne kadar önemli. Nefesin önemi üzerine uzak doğu kültürleri çeşitli teknikler geliştiriyorlar. Bu teknik daha iyi oksijen almak için. Doğrudur. Ancak ben diyorum ki bu nefes Allah inancını, Allah'ın zikrini daha iyi yapmak için, daha temiz yapmak için olmalı. Onun için tozlu, topraklı, kötü, karbon dumanlı yerlerde soluk almaktan oksijenli, tertemiz bir havada soluk almak Allah'ın adını en güzel yerde zikretmek gibi. Hu'yu bu anlamda e, düşünmeliyiz ve zaman zaman hani tesbih çekeriz ya Allah, Allah, Allah diyerek. Bazen şöyle yapalım.
Yapalım. Hu'nun anlamını kavrayalım. Hu'nun bizim vücudumuzun sürekli tekrar ettiği bir zikir olduğunu bilelim. Ki öteki dünyada bize sorulursa eğer, sen taşlar topraklar her daim Allah'la iken sen ne idin ki ara ara kısacık kısacık aralarda buluştun Allah'la, diğer zamanlarda başka işlerle uğraştın sorusuna karşı yahut da uyarısına karşı şunu söyleyebiliriz. Biz sürekli hu diyerek yaptık. O birlikteliği sağladık. Bunun üzerine taşın toprağın yapamadığı hu'nun dışında efendim daha alt seviyede kendi hu'ları içerisinde yapamadığı bir şeyi de yaptık. Bilinçli olarak da Allah'ı andık. Allah'ı anarken de hu hu demeye devam. Yani namazda da hu hu demeye devam ettik arka planda. Oruçta da hu hu demeye devam ettik. Hu kanaatimce ismi azamdır. Hu'yu bir kavrayalım. Hu'nun üzerinde duralım. Hu'yu çalışalım. İyi nefes almaya uğraşalım. Mümkün olduğu kadar nefesimizi kısmadan eşit periyotlarla ve birbirlerine eklenerek yapalım. Allah, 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 Allah der gibi. Hu, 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 hu. Yani Allah, Allah, Allah değil. Hu, hu, hu değil. Arada boşluk bırakmadan. Hu, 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 hu şeklinde. Efendim bugün farklı bir konu e, aklımıza geldi. Sizinle paylaşmak istedik. İnşallah attığımız noktayı vurmuşuzdur dedikten sonra mottomuzu videomuzun arkasına yapıştırıyoruz. Her şeyin doğrusunu alim olan Hu bilir.